Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşına özel e, oyunlara gireceğiz arkadaşlar. Hani güncelleme almış oyunlara. İlk önce Brawl Stars'tan başlıyoruz. Bakalım ne güncelleme gelmiş, ona bakalım. Evet, oyunumuz açılmak üzere. Evet arkadaşlar. Ee, ilk önce dükkanımızı ziyaret edelim. Bakalım ne var. Aa, yeni rozet. Ne bu rozetin ismi? Oyuncu rozeti diyor. Eyvallah. Ondan sonra bakacağımız katlayıcımız var. Saf gümüş gold Surge'ün kostümleri var. Ondan sonra geliyoruz buraya. Şunları da bakalım. İlk önce o rozete bir bakalım. Hareketli mi hareketsiz mi geldi? Hemen gelelim buraya. Aa, hareketsiz gelmiş. Neyse, deneyelim bakalım. Hemen hesaplaşmada. Hemen Brawl Stars e, Brawl diyelim de. Karşıdaki de Grow. Oha, yavaş. Burada kim var herhalde? Neydi şunun ismi? Eyvah eyvah, tuzaklandık. Of, uy. Ne bekliyorsun öyle? Ölmeyi mi bekliyorsun? Hayır. Hayır. Haydi. Gelmedi. Orada mıydı o? Gittim başka bir yere. Gitmiş. Evet. Daha yedi savaşçı var. Daha yedi savaşçı vardı, biz maçı kazanacağız. Şurada olabilir. Evet, tuzaklandık.
Tuzağı yedik. Neyse ya, üçüncü olduk, sıkıntı yok. Diğer şeye bakalım.
Yok.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Roblox oluyor. Hemen oyunumuzu oynayalım. Bu video yılbaşına özel bu arada arkadaşlar. Murder Mystery nerede? Murder Mystery'e girelim. Murder Mystery. Murder Mystery. Evet arkadaşlar, Murder Mystery girdik iki. Hadi be. Evet, bağlanıyor arkadaşlar. Odaya, haritaya yani. Evet arkadaşlar, oyunumuza bağlandı. Benim şimdi... Şşş, alo. Niye böyle laglar var? Herhalde güncellemeden dolayı olabilir. Birazdan oyunumuza gireceğiz. Bir haritayı inceleyelim. Şöyle yapıp evet yaptım. Burada oyunun yapımcısı Nikilis var. Geliştireni de olabilir, bilmiyorum, pek onun hakkında bilgim yok. Baktığımızda süslemeler var arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyunda. Hediyeler konulmuş, yılbaşı ağacı konulmuş.
Ondan sonra ee, bakalım. Bu işte böyle sular donmuş, buradaki sular eklenmiş. Ondan sonra biraz da oradan yan kar eklemişler. Bakalım oyun içinde hangi haritalar gelmiş. Neler e, yani oynadığımız şu an servere gireceğimiz birazdan açılacak ya oyun. Şu an savaşıyorlar mı? Pek de bir fikrim yok. Herhalde harita seçiliyor şu an. Evet, haritayı seçiyorlar. Yine aynı haritalar arkadaşlar herhalde. Yine de bir girip oynamak isterim. Belki harita içinde değişiklik yapılmış olabilir. Hani yine böyle süslemeler yapmış olabilirler. Bakalım ne olacağız? Evet, masum olduk. yüzde iki diyor abi. Murder olma. Oyunumuz başlayacak şimdi. Fazla da durmayalım yerimizde. Kapatalım. on, on beş, yirmi diye saymaya başladı. Oyunda herhalde şu an bir ölme sesi duymadım. Yine de uzak duralım bizim elemanlardan. Ne olur ne olmaz. Bu mu katil? Belli bir süre sonra da çıkıyorlar. Arkadaşlar, insanlar öldürmeye de başlıyorlar dedim. Herhalde bu geliyor. Bu arkadaş bence değil. Ya da saklanabiliriz. O da var bir yandan. Şöyle alacağım ben. Öldük mü? Yok, bir an öldük zannettim. Şöyle. Şu paraları da toplayalım yani, ihmal etmeyelim. Evet, savaşıyorlar şu an. Şerif merif sıkıyor yine. Ne oluyorsa artık olay, olay oralarda. Aha. Şerif ölmüş. Evet, katil bu. Arkadaşlar o kapıda kesin tuzak var. Aha. Eyvah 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 eyvah. Yakalanacağız. Bizim bir de internet problemli, eyvah. Üf. Neyse arkadaşlar. İşte güncellemeyi gösterdim şu iki oyunda. Bakalım. Bir de kafa topuna geldi arkadaşlar. Onu da size göstermeyi ihmal etmeyeyim.
Hemen açılsın kafa topu. Girelim oyunumuza. Ocak günlük giriş ödülümüzü alalım. Ondan sonra gördüğünüz üzere kar yağmış. Stadyumdayız yine. Arka plan böyle, pardon. <clears throat> Oyna diyelim. Bir tane maç yapacağım. Bakalım en son kaç maç kazanmışız. üç maç kazanmışız. iki maçta tostos olmuşuz. Evet arkadaşlar, abi birazcık bizi çiğneyecek gibi görünüyor ama yine de elimden geleni yapmaya çalışacağım. İlk, ilk kullandığı şeye bakın arkadaşlar. Oyunda Bismillah Bismillah. E ne oldu şimdi? Ya arkadaşım Bismillah ya. Aha. Aa. Ne diyeyim yani? Yazık. Yazık. Her diyorum süper güç kullanarak kendi kalene attım bir kere, iki kere de arkamdan yedin ya. Ha, ne oldu, üzüldün mü aslanım bittiği zaman? Dayı dayı. Baklar baklar çıkıyor. Haydi bir şey. Gol olsa var ya çıldırır. Var ya. Arada böyle boşluk var ya arkadaşlar. Oradan gidecektim. Ne oluyor dayı? Ayaklandık mı? Oğlum da aa. Bak işte bunu. Ne oluyor alo? Bir dakika arkadaşlar. Benim bizim var. Olmazsın demesin. Beni deli ettin burada. Ben de seni deli edeceğim. Oğlum bu neydi lan? Falan. Süreyi uzattı. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Abi niye oluyor böyle? Uy, aşırtma, aşırtma mükemmel, mükemmel. Aman yarabbim. Ya ha. Haydi. Ah, direkt yapma, yapma, direkt yapma ya. Hop böyle oynatırlar adamı. Seni de yollayalım evine. Haydi haydi. on ikinci saniyede on iki gol yiyorsun. Haydi görüşürüz. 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 Evine yollayayım.
Oğlum daha nasıl direniyorsun ya? Allah'ını seversen. Sen çevireceksin mi maçı? Son saniyede mi çevireceksin? Al sana da son temiz bir gol. Bu kadar. Hala direniyor arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Oo, bayağı ilerledik. yirmi, yirmi, yirmi sıra ilerledik yani. Bu ne dayı? Bekleyin, reklamı kapatıp geleyim ben en iyisi. Evet arkadaşlar, reklamı kapattım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yılbaşına özel çektim arkadaşlar. Umarım beğenmiştirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Like de atmayı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.